Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Kanalımıza ve bugünkü aklımdaki insan tarot yorumumuza hoş geldiniz. İki gündür deste seçmeli yorumlar yapıyorduk. Bu sefer kolektife bir yorum olsun istedim ama kolektif dediğimizde de abone olanlar için geçerlidir. Ha, tabii ki abone olmayanlar da uyum sağlayabilir ama onlar da sonradan abone olur. Yani burada her şey enerji, bir alma verme dengesi olmalı ortada. Ve bana abone olmanız bana verdiğiniz bir enerjidir. Benim size verdiğim tarot yorumu da bunun karşılığıdır. Genelde burada nokta atışları da abone olanlara gider. Yani şunu şu yüzden söylemiyorum. Abone olun diye hani öylesine bir şey söylemiyorum. Gerçekten bu düzeyde de bir denge var açıkçası. Bugünkü açılımımız aklımdaki insan. Kolektif yorumumuzda, konumuzda hayatında beni istiyor mu? Bana ne söylemek ister? Hayatında beni nereye koyuyor? Daha ziyade hani bunlara niyetlenerek kartlarımı açacağım. Ve gelen enerjiyi de olabildiğince, görebildiğimce, yorumlayabildiğimce size aktarmaya çalışacağım. Kartlarımızı karıştırarak başlayalım. Öncelikle o iki kart ters <laughs> döndü ve kendini açtı ama almayacağım bunları. Şöyle bir bakalım. Değnek Prensi, Kupa Kralı, Kılıç İkilisi, Kupa Beşlisi, Para Kraliçesi, Değnek Beşlisi, Aşıklar, Güneş. Aslında kartlarımıza baktığımızda, gelen enerjiye baktığımızda ne kadar olumlu kartlar geldiğini gördüğünüz bir tane kılıç kartımız var. O da kılıç ikilisi. Yani sert etkiden burada bir değnek beşlisi, bir kılıç ikilisi kartımız bize daha çok sert etkileri veriyor diyebilirim. Şimdi bu insan sizi hayatında ne olarak görüyor dersiniz eğer, bu kişinin hayatında ne anlam arz ediyorum dersiniz. Normalde bu kişi aşka ve ilişkilere birazcık negatif bakan bir insan. Yani şu an bu insana aşk sorarsanız, sevgi sorarsanız, kim sorarsanız sorun. Yani A kişisi olur, B kişisi olur, siz olursunuz. Negatif bakıyor, olumlu düşünmüyor aşk anlamında. Ama şöyle bir şey var. Bu insanın negatif bakış açısını değiştirebilecek bir potansiyele sahipsiniz onun gözünde. Çünkü kupa beşlisi altına güneş kartı, aşıklar ve kılıç ikilisi. Kafası zaman zaman karışıyor. Bazen bu insan iletişime kapalı oluyor. Bazılarının arasında engeller ya da engellemeler var. Somut anlamda Instagram engeli, WhatsApp engeli tarzı engeller var bazılarının arasında. Bazıları iletişimde şu an çok büyük güçlük çekiyor. Konuşurken bile çenem ağrıdı. Bunun sebebi de Kılıç İkilisinin kartında Aşıklar kartı ile beraber bu insanın kafasının karışık olması ve şu an ya aşkı nasıl yaşayacağım ben, kiminle yaşayacağım, bunun içinden pek çıkamaması, bunu düşünmesi. Ama buna rağmen bir büyük arkana ile beraber burada güneş kartımız, biliyorsunuz ki güneş kartı yani şu kartları siler, süpürür, atar. Beni mutlu ediyorsun, bana iyi geliyorsun. Aslında o karamsar karaları bağladığım halime ve duruşuma bir ışık gibi parıldıyorsun, parlıyorsun dediği bir evrede. Fakat şöyle bir şey, sizi de bayağı şey görüyor bu insan.
Kendi ayaklarının üzerinde duran demeyeceğim. O değil. Hani ağzıma o da geldi. Tabii bu da olabilirsiniz ama daha çok hissettiği şey bu şu insanın. Birazcık maddiyatçı olduğunuzu düşünüyor olabilir. Ya da maddiyat olarak kendi kendinize yettiğinizi düşünüyor. Hani burada bir aşağılık kompleksi yapıyor olabilir kendi içinde. Atıyorum sizin geliriniz bu kişiden fazlaysa buna bir aşağılık kompleksi yapıyor olabilir. Ya da sizin onun mali durumuna, maddi durumuna ihtiyacınız yoksa biraz bunu da düşünüyor gördüğüm kadarıyla. Size karşı arzusu var. Bu kişi adım atmak ister mi mesela? Kupa Kralı, Değnek Prensi. Ya şöyle bir şey. Sizinle konuşuyor. Konuştuğunda çok iyi hissettirir. Hatta dersiniz ki tamam herhalde artık duygusal bir adım gelecek ya da işte beni beklentiye sokabilir, artık beklentiye girebilirim veya ilişki tipinize göre tamam bu sefer verdiği sözleri tutacak. Bu sefer sözünden caymayacak. Bu kişiden aldığınız enerji de bu olabilir. Çünkü kendisini bir kupa kralı olarak gösteriyor. Ben duygusal konularda oldum, piştim, hamdım, oldum, piştim. <laughs> Yok, hamdım, piştim, oldum. Neyse işte. <laughs> Tamam mı? Kendisini birazcık kupa kralı. Yani duygusal, o kadar duygusal değil bu. Kral çünkü bu. O kadar duygusal değil. Ama mesela söz verip sözleri tutmuyor bir takım sözleri. Aklı ve duyguları konusunda materyalist şeyler ve duyguları arasında bir denge getirmeye çalışıyor gördüğüm kadarıyla şu an içerisinde. Mesela şu an bu kişi size söz verirse çok inanmayın bu insana. Ya da bu geçmişten biriyse özellikle, ama yeni tanışılan biriyse de aşk konularında sizi beklentiye sokar, o beklentileri çok karşılayamayabilir. Ama şu şekilde karşılayabilir. Değnek Prensi kartıyla beraber burada daha küçük, daha böyle ateşli konularla, ateşli sohbetlerle veya hoş sohbet dediğim, hadi ateşli olmasına da gerek yok aslında. Değnek Prensi herkes aynı değil, herkes bir değil sonuçta. Değnek Prensi kartıyla beraber burada güzel aslında zevk aldıran sohbete, öyle söyleyeyim. Hani sohbetinden zevk aldığınız şeyler yaşatır ya da görüşmenizden zevk aldığınız durumlar yaşatır diyebilirim. Bu kişiyle mücadele ettiğiniz bir konu var. Şimdi Kupa Kralı Değnek Beşlisi. Burada kolektifi ikiye böleceğim. Bölüyorum sizi şu an. Şöyle bir durum. Bu kişi geçmişten bir kişi ise kadın veya erkek fark etmez. Bu insanla kavgalarınız var ve yani aşamadığınız sorunlar var ve bu sorunlar devam edebilir. Bu insan bunun için bazı adımlar atamıyor. Eğer bu insan eskiden gelen birisi değilse, yeni birisi, yeni bir flörtse de, çok pardon, karşılıklı rakipleriniz var. Yani size veya ona ilgi duyan başka insanlar var burada. Yani mücadele yani hani bir yarış gibi düşünün bunu. Yarış içerisinde olduğunuz kişiler var gibi bir durum, bir ortam var. Bunu da düşünüyor. Bazen bu yüzden de bazı beklentileri karşılamayacak ama size söylediği, verdiği mesaj çok net bir biçimde bu. Kafamı karıştırıyorsun, seni düşünüyorum aslında.
Duygusal anlamda ama o Eros'un oku henüz kalbime saplanamadı. Yani çekim gücü de o kadar üstün değil. Ama sohbetinden ve konuşmandan zevk alıyorum normalde. Evet, şu an bir takım engellemelerimiz var. Birbirimize tam olarak açılamadığımız konular var. Benim hayata dair uğraştığım bir takım meselelerim var. Adım atmakta şu an o kadar iyi değilim ama bir adım atmayı düşünüyorum. Sen bana iyi geliyorsun, beni mutlu ediyorsun. Hatta aşka bu kadar karamsar ve karanlık bakarken de ışıldıyorsun, parlıyorsun benim için. Net bu mesajı veriyor bu kişi. Devam edelim. Şöyle bir bakalım. Üstüne 6 kart daha alacağım. Bu kişiden mesajlar daha çok. Ve hayatında gerçekten nerede istiyor sizi? Dediğimiz gibi kupa dokuzlusu, dileklerin oldu, para dörtlüsü ama ben çok meşgulüm. Kupa üçlüsü, eğlenmeyi çok seviyorum, eğlenceye vakit ayırıyorum ve benim çevremde başka insanlar var. Sen benim hayatımda şu anki tek insan, tek kişi değilsin. Bak benim tarafımdan diyor, senin rakiplerin var. Para altılısı, ya çok fazla durumla ve konuyla uğraşıyorum. Sorumluluğum olan birisi var diyor bu kişi çok net bir şekilde. Sorumluluğu olan bir insan var bu kişinin. Yani şöyle bir şey şimdi. Şunu çok net hissettim. Bu bazılarına nokta atışı gidecektir. Bazılarına hiç gitmeyecektir. Onu söyleyeyim ama bu kişi atıyorum bir aile ferdiyle yaşıyor olabilir. Bir kardeşle yaşıyor olabilir. Bir anneyle yaşıyor olabilir. Bir babayla yaşıyor olabilir. Sorumluluk duyduğu insanlar var maddi anlamda. Çocukları olabilir mesela ya da hani ama sorumluluk duyuyor maddi anlamda. Eğer bu kişi çalışmıyorsa, eğitim görüyorsa da eğitim anlamında sorumluluk duyduğu bir takım insanlar var gibi gözüküyor. Maddi konuları, parasal konuları çok var. Ama şunu söylüyor size net bir şekilde, şu mesajı iletiyor. Seni hayatımda isterdim. Çünkü seni düşündüğümde de, bir saniye. Seni düşündüğümde de benim o karaları bağladığım halimden ve durumumdan beni çıkardın. Yani kupa beşlisi güneş, kupa dokuzlusu, kupa beşlisi kupa dokuzlusuna dönüştüren burada sizsiniz. Bu ilişki ya da iletişim arttıkça bu durum daha da ileriye taşınabilir diyor aslında. Hani çünkü ben o önümdeki kupaları yıkılmış görüyorken senin ışığınla beraber o kupaları kendi önüme tekrar sabit ve düz bir şekilde koyabiliyorum. Yani şu sarılma isteğini, şu göz göze gelme isteğini, şu heyecanı bende uyandırıyorsun. Sen bana bunu hissettiriyorsun, iyi hissettiriyorsun bana. Ve seni hayatımda istiyorum. Hatta seninle olan ilişkiyi hayal de ediyorum. Böyle mutlu olacağımı düşünüyorum. Ama kimi zaman senin duygularından emin olamıyorum. Bazen o çekim aramızda oluşmuyor ve benim meşguliyetlerim var. Bu da kafamı karıştırıyor. Aynı zamanda şu an çok sadık bir karakter değilim. Sadece sana sadık kalamıyorum. Arada çok farklı insanlar daha var. Hani tekrar söylüyorum. Bu yine bu kişinin sadakatine güveniyorsanız eğer, şöyle bir durum.
Arada sorumlu olduğum insanlar, bakmam gereken insanlar var dediği bir noktada. Bu yüzden bir süre daha duygu verme noktasında sana cimrilik yapacağım. Çünkü şu an çok yoğun bir cimrilik enerjisi barındırıyor bu insan. Hani bunlar hepsi birbirini izler bu arada. Yani maddi olarak cimriliğe girdiğinde bir insan duygusal olarak da cimriliğe girer. Duygusal cimriliğe girdiğinde de maddi cimriliğe girer. Yani bunların hepsi birbirini izler. Atıyorum şey düşünün, hiç var mı çevrenizde şey bir insan? Gözünü para hırsı bürümüş bir kişi. Bunu bir düşünün bakalım. Eğer varsa tanıyorsanız şunu görürsünüz. Para hırsı olan bir insan, mesela para hırsı olan insanlarda hep şu olur. O hırstan dolayı daha da cimrileşirler. Ve cimrileştikçe daha zengin olurlar. Para hırsı böyle bir şeydir. Vermedikçe vermedikçe daha zengin olurlar mesela. Böyle bir durum vardır. Bu kişi de şu an biraz o enerjiler içinde vermiyor. Bu konuda tamamen cimrileşmiş. Böyle bir durum, böyle bir nokta var. Ve ama sonrasında para dörtlüsü, para altılısına çevriliyor. <laughs> Bakın. Para altılısı ve para üçlüsüne çevriliyor. Yani bu durum değişecek diyor. Değişmezse ama hatta değişmeye başlamış olanlar da var. Bu sürece girenler de var. Çünkü şurada sıkı sıkıya tuttuğu bu parasal işte madde, materyalist şey, bu duygularda dahil ve bu kişinin meşguliyetinde de artık bir paylaşım yapmaya, paylaşmalara bölünüyor. Yani şu an hala enerjide tabii ki gelgitlik var. Bunu da çok yoğun hissettim. Para üçlüsü, para dörtlüsü, para altılısı, kupa üçlüsü, kupa dokuzlusu. Bazen diyor, bazen çok fazla gelmek istiyorum sana. Bir şeyleri söylemek istiyorum. Ama sonra kendi içimde de bir çatışma yaşıyorum. Burada biraz aradan kalkması gereken insanlar var. Mesela şu kupa üçlüsünün burada olmaması gerekiyordu şu an hissettiğim. O zaman daha düz bir yorum ve yorum olacaktı. Ama hayal ediyor size. Hayatında istiyor mu? Şu an için çok kararsız kalmış. Kılıç ikilisi. İkilemdeyim, emin değilim. Hayatımda isteyip istemediğim konusunda. Bir anda güneş doğdu. Fark ettiniz mi? Akşam akşam. <laughs> Akşam akşam güneş doğdu buraya. Mumları ilk yaktığımda daha karanlıktı diye hatırlıyorum. Yani böyle bir durum. Hadi biraz kartlardan çıkalım. Peki sohbet tarzı aldığımız enerjilerle bir yorum yapalım buraya. Kendi düşüncelerimiz olsun mesela. Şunu söyleyebilirim. Ben bu insanın size karşı kötü niyetli, kötü düşünceli bir karakter, bir insan olduğunu düşünmüyorum. Gitgide daha da aydınlanıyoruz. Yakında bembeyaz olacağız. <laughs> Gitgide güneş kafamıza kafamıza geldi. Camlar kapalı bu arada. Işığa bakar mısınız? Yani bu insan da dedi ki gerçekten hayatımı aydınlatıyorsun. <laughs> Güneş gibi parlıyorsun. Doğdunuz gerçekten. Yani o karanlık ortamına, o kasvetli ortamına evet bir güneş, bir aydınlık gibi gelmişsiniz ve doğmuşsunuz. Dediğim gibi kendi yorumumu yapacak olursam Kötü niyetli bir insan görmüyorum. Fakat işte şu üçüncü kişilerin buradan kalkması lazımdı. Bu kişileri bulup temizleyebilirsiniz. Yani bir aldatma ilişkisi ise bu durumun içinden bir an önce çıkmaya bakın. Üçlü ilişkiler hoş değildir. Çünkü neden? Çünkü benden çok fazla şunu istiyorsunuz. Üçlü ilişki yapın, yasak aşk açılımı yapın. Yapmam. Eril dişil yaparım. Açılımlarda çıktığında da söylerim. Ama yasak aşk yapmam. Gerçi bu tam yasak aşk sayılmaz. Burada bir kılıç üçlüsü yok. Kupa üçlüsü var ama biliyorum dinleyenlerin içerisinde yasak aşk yaşayanlar da var. Yani şöyle bir durum. Yasak aşkı sonsuza kadar sürdüremezsiniz, tamam mı? Sizin sevdiğiniz insan başka bir kişiyle beraber. Yani sizin sevdiğiniz insan ya başka biriyle bir ilişki içerisinde ya da evli ya da çocukları var. O karısını sevmiyor diyerek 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 nereye kadar gidebilirsiniz? Bunu sizi yargılamak için söylemiyorum. Bu sizi üzeceği için söylüyorum. Bu durum sizi çok yıpratır. Yani bir insanın kendisine yapabileceği en büyük saygısızlıklardan bir tanesi de bence benim fikrim. Kesinlikle katılmayabilirsiniz. Üçlü bir ilişkinin içerisinde bulunmak. Çünkü çok yıpratırsınız kendinizi. Yani sizin kadar kimse de yıpratmaz. Onu da söyleyeyim. Tabii ki üçlü ilişki yaşamak zorunda değilsiniz. Burada dediğim gibi bu insanın sorumlulukları olan veya işte çevresinde ona ilgi duyan bir başkaları da var. Ama bu durumun içerisinden kurtulmasını kendi enerjinizle sağlayabilirsiniz. Çünkü siz bu insanlardan daha parlak ve daha üstün gözüküyorsunuz bu anlamda. Bu kişi için bir tık daha değeriniz var. Sizi hayatında istiyor mu? Evet, bunu hayal ediyor. Sizin onun hayatında olma durumunuzu hayal ediyor ve içten içe istiyor ama buna net bir karar verebilmiş değil. Kılıç ikilisi, para dörtlüsü. Bu konuda bazen meşgulüm. Divan. Yani şimdi pişman da mı oldum diyeceğim. Pişman olmadım aslında. Sadece benim yasak aşka, üçlü ilişkilere bakış açımı bilin istiyorum. Tekrar söylüyorum. Bu yargılamak için değil. Ben sizin ne yaşadığınızı bilemem. Nasıl bir durum içerisinde olduğunuzu bilemem. Yani hayat size bunu itmiştir. Tabii ki de herkesin yaşayışı farklı olacak ama üçlü ilişkinin bir sonu yok. Çok yıpranırsınız. Yani ya bir an önce birilerini ortadan kaldırmaya bakın. Yani şöyle atıyorum, bir boşanma olacaksa bu boşanmanın üstüne gidin. Yani sizin de kandırılmanıza izin vermeyin. Gerçekten yıpratıcıdır çünkü üçlü ilişkiler. Yoksa yargılamak vesaire değil. Yani yaşayanlar için söylüyorum. Değnek sekizlisi, kupa onlusu. Seninle iletişime devam edeceğim, seninle konuşmayı çok istiyorum diyen bir kart. Ve acil istiyorum, yani hızlı bir gelişme olacak. Sana karşı bir mesaj yollayacağım, mesaj atacağım ama bu mesajda da şunu size hissettirmeyecek. Yani bu kişi sizinle konuşmaya gelecek ya da şu an iletişim varsa da bu iletişimi devam ettirecek ama şunu hissettirmeyecek. Aslında içten içe ne kadar kırgın ve yalnız olduğunu, maddi sıkıntıların olduğunu size çok hissettirmek ve çaktırmak istemiyor. Para beşlisi imparator, ne alaka yani, ne alaka? Ha, durum bu, gösterdiği bu. Yani durum şu da.
<laughs> Dalga da geçmeyelim de, yani ayıp da etmeyelim de. Şimdi durum bu yani. Hani karda kışta üşüyor falan, böyle yalnız, maddi sıkıntılar var, hani sorunlar var, üzgün, kalkamıyor ayağa bile. Ne tutuyor be? <laughs> Baston tutuyor yani, kalkamıyor ayağa. Ama gelin görün ki gösterdiğinde bu yerde oturan adam içi böyle dışı böyle yani. İçi seni dışı beni mi artık ne denir? Yine bir baston tutuyor ama nasıl kuvvetli, ne kadar güçlü tutuyor. Dışarıya karşı bu insan kesinlikle üzüntülerini, duygusal boşluklarını, hassasiyetlerini göstermek istemeyen, yansıtmak istemeyen bir insan. Sizinle bir şeyler çok net bir şekilde hayal ediyor. Aslında ciddi niyetli de olabilir. Dediğim gibi çok böyle aldatmacaların insanı olmayabilir bu kişi. Yanlış bir hareket, yanlış bir tercihten dolayı belki şu anki durumun konunun içine düşmüş olabilir. Yasak bir durumsa bu. Eğer değilse de hayalleri var. Gerçekten ciddi niyetli hayalleri var. Ciddiyete çok kapalı görmedim ama gelin görün ki bu iletişimi sağlarken bunu çok çaktırmayacak. Bunu çok hissettirmeyecek. İmparator olarak gözükmeyi seviyor. Güçlüyüm ben. Güçlüyüm ben diye gözükmeyi seviyor. Ya hiç öyle değil. Bu konuşmada da yine size bakın. Gelecek ne söyleyecek? Yani ne söyleyecek diye yine kartlarıma bakacağım. Ama bu konuşmada, bu iletişimde tam ne geçecek dediğimizde kılıç şövalyesi, kupa şövalyesi ve kupa ikilisi. Seninle diyor birliktelik yaşamak istediğimi söyleyeceğim. Maksimum 8 aylık bir zaman dilimi içerisinde, burada gördüğümüz 2 ay ve 8 ay arasında değişen bir zaman dilimi içerisinde ani duygusal bir adımla geleceğim. Buradaki atlar hareket ediyor, gördünüz mü? Ayaklar havada, kılıç şövalyesinin atı, bu atın ayağı da havada. Şimdi burada da enerji ikiye bölünebilir. Birileri özellikle geçmişten getiriyorsanız aklınızdaki insanı biraz daha sert, kılıç şövalyesi kartıyla beraber biraz daha ani, biraz daha öfkeli ya da oldu bittiye getirmeye çalışan, yeni biri ise biraz daha yumuşak ve duygusal ama sana adımlar atacağım bizim birlikteliğimiz için. Yani imparator gelin bakın ne hallere düştü. Yani zaten sen bu taklidi yapamazdın çok fazla. Para beşlisiyken sen imparator olarak gösteriyorsan kendini böyle geleceksin. Bir birliktelik sohbeti yapacak sizinle birlikte olmak için. Bu zaman işte şimdi sorumuza cevap aldık. Yani zaman biraz daha ilerlediğinde, süre biraz daha geçtiğinde, 18. dakikaya girdiğimizde cevabı alabildik anca. Burada şu mesaj çok net geliyor. Bu insanla olur, bu kişi sizi hayatında ister. Mesajları, yolladığı mesajları da nasıl söyledik burada. Ama hala kararsız. Biraz daha zaman tanı. Biraz daha tanı, aceleye getirme. Belki diyorsunuz çok uzun zaman oldu artık aceleye hani olsun. O iletişimi hızlıca kuracak ama halletmesi gereken sorunlar var. Şu durumdayken bu kişi size gelemez. Her ne kadar dışarıdan farklı gösterse de iç bu şekilde, bu görüntüyü <laughs> unutmayın. Tamam. Hadi bakalım şöyle laro atalım üstlerine. Bir takım durumları netleştirelim. Gerçi artık durumlar net de işte bakmayın ben de.
Enerjiler birbirini desteklesin istiyorum. Hoşuma gidiyor mesela destekleyici kartlar çıkması ya da biraz daha ayrıntı görebilmek. Ama tabii ki de videoyu çok uzun tutmayacağım. Çünkü biliyorsunuz ki uzun videoları asla sevmem. <laughs> Zaman. Yani ne dedik? Biraz daha zaman dedik değil mi? Biraz daha zaman istiyor bu insan dedik ve zaman kartımız geldi. Zamanı bırakırsanız daha netleşecek durumlar ve konular. Acele etmeyin. Dua. Kutsallık önemli bu ilişkinin içerisinde. Aşık. Bu insan gitgide daha da aşık oluyor. Ay çok güzel. Sihirbaz. Yargı. Ve geçiş. Şimdiki. Laro da destekledi gördüğünüz gibi, zaten desteklesin dedik ve zaman kartıyla attı. Şimdi bu ilişkinin içerisinde gerçekten kutsal bir şeyler var. Atıyorum ya şöyle bir şey, dindar olabilir karşı taraf ya da siz dindar olabilirsiniz fazlasıyla ya da muhafazakar olanlar da var mesela burada, anlatabiliyor muyum? Bunların duaları bu ilişki içerisinde kabul olacak. Yani ben kutsal bir ilişki görüyorum. Bu insanla aynı dinden olabilirsiniz. Ya atıyorum ikiniz Müslüman, ikiniz Hristiyan olabilir. Farklı dinlerden de olabilirsiniz ama bu ilişkiyi dualar, istekler, niyetler çok çabuk kurtaracak. Ve bir niyet var. O da bir aşk niyeti ve bu insan gerçekten şu an bazen sorgulasa da bir aşk hissediyor size karşı. Burada sihirbaz kartı ile beraber bir iletişim olacağı ve bazı şeylerin şifa bulacağı çok net bir şekilde söyleniyor. Ne kadar değişik bir resim var üstünde. Hiçbir şey anlamıyorum Laro'nun üstündeki resimlerden, biliyor musunuz? Ne şimdi bu? İn misin cin misin? Ne şimdi bu? Ya bilmediğimiz kartları da kullanıyoruz ama bunu bir araştırmak lazım. Bilen varsa şunu bana yazabilir mi? Bu nedir yani? Bu neyin sembolüdür? Bilmek iyi olur aslında. Her neyse biraz da işte burada gördüğünüz gibi zamana bıraktırdığınızda bir şeyler iyileşecek diyor Laro. Ve bu süreç içerisinde dengede, belli bir dengede kurulacak. Bu şimdi bir yargı kartı. Ama bu desteğe göre, yani bu açılıma göre benim çok yoğun hissettiğim geçişle beraber bir değişim olması için bir dengelenme gelmesi gerekecek. O da bu zaman içerisinde olacak. Yani biraz daha netleştirdi en azından. Evet, bir de aşk kartlarından alalım. Sonra da ne söylemek ister diye 4 tane Twin Flame alalım ve bitirelim. Ha, bu arada Twin Flame kartlarını kullandığım için beni hiç yargılamıyorsunuz. <laughs> Teşekkür ederim ama biz Twin Flame değiliz de. Yani kart işte, enerji yani, ne fark eder? Ha Twin Flame olmuş, ha anasının şeyi olmuş yani. Ne fark edecek ki? Aha, aldatma. Hop, ne dedik? Bak üçlü ilişkileri ben söylüyorum. Şimdi üçlü ilişkisi olmayanlar almasın. Bakın bunu sakın. Yani aldatmaca aldatmaca bir şey yoktur, tamam mı? Gidersiniz dinlediniz diye tribe girersiniz, yapmayın bunu. Ama olanlar var işte orada kupa üçlüsü kartıyla beraber.
Şu diğer kartları da açalım, yorumlayacağım. Durun şimdi. Şimdi aldatma ilişkisi yaşayanlar için aldatma kartı geliyor. Bir kere çok net. Ya da daha öncesinde aldatma olduğu için ayrılanlardan dolayı o senin ruh eşin geldi. Aha, tutku. Onu baştan çıkar. Şimdi bu aldatma kartı yine farklı şekillerde yorumlanabilir. Diğerlerini düz yorumlayacağım ama gerçekten üçlü ilişki yaşayanlar bir aldatmacanın içindesiniz şu an. Zaten farkındasınız ve biliyorsunuz. Şimdi şuna dikkat edin. Aldatma varsa sevgi yoktur. Gerçek olmayan bir şeyi sürdürme. İsterseniz üçlü ilişki yaşayanlar buradan sonrasını dinlemesin. Çünkü burada o çok net geliyor ki gerçek olan bir şeyi sürdürme. Yani bu insana güvenmeniz için bazı şeyleri daha hızlı yoluna koyması gerekiyor. Ya da şöyle bir şey, en azından bir takım beklentilerinizi karşılamaya çalışın. Anlatabiliyor muyum? Evliyse yani boşanmasına en azından yuva yıkın da demiyorum. Ay nasıl anlatacağım kendimi? Yuva yıkın da demiyorum ama iki tarafı birden oyalıyorsa bir tarafa karar versin yani. Onu diyorum. Adam aldatıyor, suçlu ben oluyorum burada. Konuşamadım, her neyse. Tamam. Diğer türlü de şöyle bir şey. Şu an bu insan ne dedik? Şimdi aldatmaca olmayanlar için ki bunlar da var. Bu kişi ne konuda aldatıyor sizi? Şu an sıkıntıları ve sorunları var ama bu kadar güçsüz göstermeyerek sizi bir yanıltıyor. Ama bu sevgi olmadığı anlamına gelmez. Bu aslında daha güçlü gözükmek için yapması gereken bir şey. Tutku enerjisi yavaş yavaş yükseliyor ve çekim var. Ama şu an tam karar verilebilecek kadar bir çekim yok. Yine de o senin ruh eşin kartı geldi. Gerçekten ruh eşi olanlar da olabilir. Bu kişi dış görünüşünüzden özellikle çok etkileniyor. Gerçekten şu an için ruh eşi gibi de hissediyor olabilirsiniz bu insanın. Tamamen ruh eşiniz demeyeceğim, kolektif bir yorum olduğu için ama bir geleceği olan bir ilişki içerisindesiniz aklınızdaki insanla, en azından bunu söyleyebilirim. Şimdi diyeceksiniz ki az önce üçlü ilişkilere şöyle dediniz, buna böyle diyorsunuz. İşte burada enerjiyi bölmek zorundayım yani gelen mesajlara göre de. Hadi bakalım. Beni biraz anlamana ihtiyacım var dedi. Ya şimdi sen para beşlisiyken, ya fakirlik fukaralık kartı diyeyim, ha para beşlisi demeyeyim. Fakir fukara kartın içerisindeyken kendisine imparator gibi gösterirsen de sonra gelip beni biraz anlamana ihtiyacım var deme bir zahmet. Bir doğruları söyle yani. Gizlemeye çalışıyor işte bunu. Sana karşı olan hislerime söz geçiremiyorum. Peki nedir bu hissi dediğimizde de gördünüz mü? Tamam, devam edelim. Aklım ve kalbim hep sana geri dönüyor. Bu da şeyler için, özellikle şu durumu yaşayanlar için. Hani eskiden geliyorsa bu kişi bir iletişim olacak ve kılıç şövalyesine dönüşecek demiştik ya, ani hızlı bir adımla. Özellikle hani ayrıl barış, ayrılır barış yapanlar için çok güzel bir mesaj. Ve Bunu yapamayacak kadar yıkılmış hissediyorum. Yani şu an karar veremeyecek kadar. Çünkü bu insan bir geçiş yaşayacak karar verdiğinde. Şu an bunun için biraz daha zaman istiyor. Yani söylediği şeyler de, söylemek istediği şeyler de bunlar. Siri açıldı da. Söylemek istediği şeyler de bunlar. Tabii ki ben biraz daha uyumlu olduğunu görmeniz açısından, onu da fark etmeniz açısından kartları da gösteriyorum. Umarım bu açılım sizin için bir fayda sağlar. Umarım hani bir farkındalık katmıştır veya durumunuza rezone olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tabii ki rezone olduysak lütfen abone olabilirsiniz ya da açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Özel açılım almak isterseniz de aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresimiz ve mail adresimiz var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.